Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada siz de devam etmeyebilir kaldığı yerden. Ben kendi ellerimle geçtim buraya kadar. En son biz burayı geçememiştik. Ve orada bir canımızı getirdik bile. Normalde kayıt çekmiştim ben. Yayınlamadan kanalda direkt silmişim videoyu. Öyle bir şekilde çıkıyorum ama. Acaba bugün köstebek madenlerini bitirebilecek miyiz? Bu arada daha önceden videosunu çekip bitirdiğim için ama sonra sildiğim için videoyu yanlışlıkla, ondan dolayı sandıklar falan açılmış şu an bende. Hemen şu şekilde gidiyoruz. Birazcık hızlı gittim ama umarım izleyebilirsiniz. Geriye falan izlersiniz. Şimdi ben burada çok zorlanıyorum. Burada köstebeklerin kafasına atlamaya çalışıyoruz. Ve bir süre sonra aşağıya asit de geliyor. Asitli su mudur nedir o? Hop. Hopu diko. Hayır. Hayır. Gitti. Buradan canımızı alalım hemen. Bu arada buraya gelmek bayağı zor. En geriden başlayınca buraya gelmek bayağı zor oluyor. Bu arada buradan sonra bilmeyenler için bir tane de çölde astral tapınağı var. Oraya gideceğiz. Burası çok zor.
Aa, bayağı geç geçeceğiz ama yapacak bir şey yok. Daha birinciyi geçemiyorum. Sürekli şey açılıyor ya. Bunları oranın adını hatırlayamadım. Neyse boşver. İşte şura. Sürekli bura açılıyor, elim değil. Acaba ilkine ne zaman? İkinciye gene atlayamıyorum ki, çok zor. Bu arada ikinciye atlamak birazcık sıkıntılı. Onu da söyleyeyim. Ben yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Ama üçüncüye gelemiyorum. Bir türlü geçemiyorum. Büyük bir ihtimalle böyle uzun yerleri keserim. Videoda kesebilirsem. Bazen videoda kesemiyorum. Bu da ne kadar zor. İlk baştakinde yaptıydım. Ama şimdi yapamıyorum. Şuraya geçebilsem gerisi kolay da. Üçüncüyü.
İşte hep orada takılıyorum ya. Ona gıcık oluyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim, olursa güzel olur. Buradan direkt şöyle yapıp şuraya atlamayı. Oluyordu. Bir daha deneyeceğim onu. Orada hızlı geçin yap. Tabii bir de ayarlaması zor. Hayır. Ayarlaması gerçekten bayağı. Gittim. Hayır, hayır. Dibindeki yere atlayamadım be. Yapmak zormuş. Ben yapmıştım bunu. Acaba nasıl yapmıştım? Ondan şöyle normal bir yerden. Arkadaşlar bayağı zor. Yani yapamazsanız. Özellikle burası. Burayı geçtim. Burayı da geçtim. Burayı özellikle. Hadi. Hayır. Hayır. Bari orada canlandır. Değişik bir şey denedim ama oldu. Ya. Bir daha yapacağım ama. İyi. Hayır. İşte bu kötü. İşte bu kötü. Can alalım. Öbür canı da alalım.
Yapmak acayip zor. Gerçekten acayip zor. Ama yapacağız inşallah. Normal bir daha deneyeceğim. Önce zıpladım. Birazcık konsantre olmak için konuşmayacağım. Haberiniz olsun. Konsantre oldum, geçtim. Bu arada buraları ben açtım. Daha önce söyledim zaten. Çektim ama yayınlamadan yanlışlıkla sildim. Burada hatta ay falan çıkıyor. Buradan geliyorsunuz. Ondan sonra böyle falan gidiyorsunuz. Buradaki sandıkları falan açıyorsunuz. Madenci gözlüğü, madenci şapkası, bir de madenci bandanası çıkıyordu. Hatırlıyorum. Ondan sonra da zaten ayrılıyor köstebek madenleri. Köstebek madenleri meydan okumasını geçtim. İyi iş diyor. Ve köstebek madenlerinden ayrılıyoruz. Reklam geldi, çıkayım hemen. Bekle, şunu da okuyalım.
Okumadan geçmeyelim. Umarım bizimle eğlenmişsindir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor. Şimdi topla. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Tam da paranın üstüne denk getirmiş. Hemen kısaca bir Astral Tapınağına da göz atalım. Ay köyüne geri dön. Evet. Hemen döndük. Bu arada bir tane bug görmüştüm. Onu da şimdi size göstermeye çalışacağım. Bir iki kere deneyeceğim. Yapamazsam uğraşmayacağım. Şöyle taşları alıyorsunuz. İki tanesini şöyle yan yana getiriyorsunuz. Ondan sonra şu tarafına şundan tutup taşın tarafına geçip öyle düz durduruyordunuz. Ondan sonra ellerinizi kullanarak uçabiliyordunuz. Öyle bir bug vardı. Bir daha denk gelirse iyi olacak. Seni alalım. Da bak. Da hızlı bir şekilde geçecek şuraya. Ama şu parçanın altta kalması lazım. Heh, onlar öyle üst üste duruyordu da durmuyor. Durduramadık.
Arada konsantre olmak için istiyorum bu arada. Şunu al. Tamam, bir tane daha yeter. Dursun öyle. Şuradan şunu alayım ben. Hop, getirdim. Şunu şöyle yapsam. Alıp hemen gitsem. Aldım, hemen gittim. Olmuyor. Troll bak. Neyse, 17 dakikadır kayıttayım. Şuradan çıkayım, videoyu bitireyim. Neyse, telefondan ekranda evet. Bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.